Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Şems-i Tebrizi. Varlığınızda kıymetinizi bilmeyenleri yokluğunuzla terbiye edin. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Mevlana Hazretleri. Sen ruhuma cemre diye damladıktan sonra ben bu bedende neyleyim? Aşk da sen, hasret de sen, ben de sen. Sormuşlar dervişe hayat nicedir? Demiş ki hafız, hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözmeyene gecedir. Susmalıyım belki de kefenleyip tüm kelimeleri, cümleleri öylece mısraları gömmeliyim. Ne sahibim bu yerde ne de kiracı, sadece bir ömürlük misafirim ben, yüreğimiz kıymet bilene emanet. İnsan görüşten ibarettir, ötesi ettir, deridir. Gözü neyi görürse odur, o şeyden ibarettir. Bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Aslında farkındayım hayatımdaki sahte varlıkların. İstesem bir anda temizlemesini de bilirim. Ama bunca sahteliğin benim samimiyetime ihtiyacı var. Mevlana Hazretleri. Her zevki sefa bir anlıktır. Nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır. Her canlıya vardır ölüm. İnsan ölür ama asıl ölmeyen insanlıktır. Ey gönül! Sevgi itirafı anlamında çok süslü laflar duydum ama hiçbiri mahcup bir suskunluk kadar tesirli değildi. İyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara, fakat kusur arama. Bazı insanların yüzüne dikkatlice baktığınızda çiçekleri görmekle kalmazsınız, çiçeklerin kokusunu da duyarsınız.
Allah'ım, hayalime bile günah girmesin. Bana temiz bir zihin ve temiz bir gönül ver. Amin, amin, amin. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Gerçek aşkı bilen bir kalp, bir damla suya bile hürmetle bakar. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmek isterdim. Ama bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. İnsanın kanadı gayretidir. Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Aşkının varlığında öyle yok oldum ki o yokluk binlerce varlıktan daha hoştur. Sükûtun da bir sesi vardır, onu duyacak yürek lazım. Mevlam için neyse değerim, işte ben o kadar ederim. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Kendinizi geliştirmek için öyle çaba harcayın ki başkalarını eleştirmeye zamanınız kalmasın. Sözün en güzeli söyleyenin doğru söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Fakirim diye ne üzülürsün? Aklın başında ve desteksiz ayakta durabiliyorsan en zengin kul sensin, bilmez misin? İnsan sabır ile insandır, sabır ise sırdır, ardır, sınavdır.
Nehir gibidir insan, sadece yüzeysel bilinir. Derinliklerinde ne saklar, ne fırtınalar kopar söylemez. Sadece sessizce akar ve gider. Hayat bir nefestir aldığın kadar, hayat bir kafestir kaldığın kadar, hayat bir hevestir daldığın kadar. Hayat avucundaki su gibidir. Sen tutmaya çalıştıkça o akıp gider. Sıkıntılar gecedir, dinlen kederlenme, sabah elbet olacaktır. Bırak sözlerin yükselsin, sesin değil, çiçekleri yeşerten yağmurdur, gök gürültüsü değil. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Kaç dil bildiğin önemli değil, gönül dili bilmektir insanı değerli kılan. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. Sen toprak gibi alçak gönüllü olmaya bak. Gör o zaman o gönül toprağından nasıl renk renk güller açılıyor, baharlar yeşeriyor. Sevinçler de hüzünler de misafir gibidir, gelip geçer. Marifet nedir bilir misin? Taşlara bakan gözlerin çiçekleri görmesidir. Ya Rabbi bildir de ben beni bileyim, beni bilen ben ile kendime geleyim. Benim bensizliğim ile ben seni bileyim, seni bilmeyen beni ben neyleyeyim? Ya kırdığın kalbi Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Su hiçbir vakit taştan korkmaz. Ey gönül! Varlığı en güzel anlatan yokluktur. İnsan kaybedince anlamaz mı elindekilerinin kıymetini? Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil.
Güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayattan lezzet alır. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Şu dünyayı dolaştım, giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm, ne fakiri aç. Eğriyi kendinde arayan, doğruyu kalbinde bulur. Hazreti Mevlana der ki, kaderimi ben seçmedim, Rabbim ikram etti. Elhamdülillah. İyiyim desem yalan olur, kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi, belki o zaman kalbim kurtulur. Duam belli, duyan belli, gerisi takdir ilahi. Bu dünya yaptıklarımızın yankılanıp yine bize döneceği bir dağdır. Şükür etmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükürle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşkın. Ey benim beşeri aldanışım, ben seni kalbime koyana sevdalıyım. Geminin yüzmesi için suya ihtiyacı vardır. Ama su geminin içine dolarsa gemi batar. Gemi için su ne ise Müslüman için de dünya odur. Sahip olduklarına şükretmeyi bilmeyenin kaybettiklerine isyan etmeye hakkı yoktur. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi, yüreğimizdeki o güzel sevgilerimize hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. En güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o güzel dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbime emanetsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Saygılarımla.